Merhabalar, kanalımdan, mutfağımdan herkese güzel bir gün geçirmesi dileğiyle sevgiler, selamlar. Değerli takipçilerim, bugün sizlerin huzuruna Snickers tadında damaklarımızda iz bırakacak olan muhteşem bir yalancı baklava tarifiyle geldim. Kokusuyla, dokusuyla nefis mi nefis bu tatlıyı siz sevgili izleyicilerime ısrarla öneriyorum. Hadi o zaman görselimizi izledikten sonra başlayalım tarifimize. Tenceremizi ocağımıza alalım, altını yakalım, orta hararete getirelim. 3 su bardağı kadar toz şekerimizi tenceremize alalım. Su bardağı ölçümüz 200 mililitredir. Hafifçe arada sırada şekerimizi böyle sallayarak tenceremizi, karamelimizi yapmaya başlayalım. Daha sonra şekerlerimiz eridikçe kenarlarından bu şekilde kahverengi kahverengi görmeye başlayacağız. Bu esnada karıştırmaya başlayabiliriz değerli takipçilerim. Ta ki toz şekerimizin hepsi eriyip güzel bir kahverengi kıvamına gelene kadar. Şekerimizi sürekli karıştırarak eritelim. Eridikten sonra çok fazla ocakta bırakmayalım. Şekerimiz acır ve kullanılmaz duruma gelir. Ocağımızın altını da lütfen orta hararetin üstüne getirmeyelim. Şekerimiz eridikten sonra 2,5 su bardağı kadar sıcak suyumuzu tenceremize alalım. Bu önemlidir. Hem sıçramaması hem de şekerimizin içinde daha kolay erimesi adına. Bir dilim limonumuzu da atalım ve şekerimiz içinde katılaşmış olan şekerimiz tekrar eriyene kadar karıştırarak, kaynatarak bu şekilde tekrar sıvı haline getirelim. Katılaşmış olan şekerimiz eridikten sonra ocağımızdan tenceremizi alıyoruz. Soğumak üzere şurubumuz. Çünkü tatlımız ılık, şerbetimizin de soğuk olması gerekiyor değerli takipçilerim. Evet, diğer taraftan 2 su bardağı kadar yer fıstığımız var.
Robotumuzla güzelce böyle dişe gelir bir şekilde çekiyoruz fıstıklarımızı. Kavrulmuş olması gerekiyor. Bir kenara alıyoruz. Diğer taraftan 300 gram kadar çikolatamızın içine 1,5 kahve fincanı sıvı yağımızı ekliyoruz. Küçük fincan. Güzelce birbirine karıştırıyoruz. Oda sıcaklığında bekletiyoruz. Bu önemlidir. Soğuk bir ortama almayalım. Kolay kolay katılaşmayacaktır ama soğuk ortamdan itinayla sakınalım işlemlerimiz bitene kadar. Bir kenara alıyoruz çikolatamızı da. Diğer taraftan karıştırma kabımıza birer su bardağı sıvı yağımızı ve yoğurdumuzu, bir yumurtamızı, 150 gram tereyağı veya margarinimizi, bir yemek kaşığı sirkemizi, bir çimdik tuzumuzu, bir paket vanilya şekerimizi ve bir dolu yemek kaşığı fıstık ezmemizi alıyoruz, karıştırıyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bir miktar un ve fıstık ezmemizin yarısını da ekliyoruz hamurumuzun içine. Azar azar unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Yumuşak bir hamurumuz olacak değerli takipçilerim. 5 su bardağı un kullandım. Malzemeden malzemeye değişebilir. Lütfen unumuzu temkinli kullanalım. Birazdan göstereceğim hamurumuzun kıvamını. Gayet yumuşak bir hamurumuz olacak. Bakın bu şekilde tepsimize kolayca yerleştirebileceğimiz bir kıvamda olacak hamurumuz. Güzelce yağladığımız 30'a 40 santim civarındaki tepsimize hamurumuzu alıyoruz. Dengeli bir şekilde hamurumuzu yayıyoruz. Bu çok önemlidir değerli takipçilerim. Lütfen hamurumuzun çok dengeli bir şekilde tepsimize yayılmasına özen gösterelim. Daha sonra bir çatal yardımı ile delikler açalım ve 180 derecelik önceden ısıtılmış alt üst ayar fırınımıza tepsimizi gönderelim. Üzeri kızarıncaya kadar 30-35 dakika içinde pişecektir. Tatlımız pişerken biz de kremamızı yapalım. Yarım su bardağı soğuk sütümüzün içine bir paket toz krem şanti ekleyelim. Kremamızı yapalım ve kullanılmak üzere soğuk bir ortama kaldıralım.
Evet, tatlımız pişti. Şöyle bir 20 dakika kadar beklettim. Üzerini yine çatallarla delikler açıyoruz. Kolayca şerbetimizi içine çekmesi için. Soğumuş olan şerbetimizin hepsini tatlımızın üzerine gezdirerek boca ediyoruz. Şöyle tepsimizi dalgalandırıyoruz. Şerbetimizin her yerine nüfuz etmesini sağlıyoruz. 2-3 saat içinde şerbetini çekecektir değerli takipçilerim. Bu bekleme süresi içinde bakın arada sırada böyle tepsimizi dalgalandıralım ve üzerindeki birikmiş şerbetleri güzelce emilmesine, dağılmasına yardımcı olalım. Evet, şerbetimizi, karamelize olmuş şerbetimizi güzelce tatlımız çekti. Şöyle üzerini bir fırça yardımıyla düzeltelim. Şurubumuzu iyice yayalım, kalmışsa kalıntıları. Soğumuş olan tatlımızın üzerine kremamızı güzelce yayalım. Kremamızın üzerine kalan fıstıklarımızı da serpiştirelim. Ve hala kıvamı yerinde olan çikolatamızı tepsimize boca edelim, düzeltelim. 2 saat içinde çikolatamız üzerinde donacaktır. Nefis, harikulade bir tatlı haline gelecektir. İnanın bu kremanın, çikolatanın ve tatlının uyumu anca yedikten sonra bana hak vereceksiniz değerli takipçilerim. Teşekkür edeceksiniz. Size çok doyurucu, çok tatmin edici bir tatlı sunuyorum. Tadı damağınızda kalacak. Gerçekten ısrarla önerdiğim, önerebileceğim, sizlere gururla sunabileceğim bir tatlım oldu. Gerçekten ısrarla sizlere öneriyorum. Lütfen bu tatlımızı yapın, tüketin ve bana teşekkür edin. Evet, bu arada tarifimi buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerim, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, değerli beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve gelecek tariflerimden haberdar olabilmek için bildirim zilini açık bırakmayı unutmayınız lütfen. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerim, bu nefis tatlıyı yapanlara, yiyenlere afiyet, bal, şifa olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki tarifimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın değerli takipçilerim.